Evet sevgili Başaklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım sevgili Başakları Nisan ayında neler bekliyormuş. 7 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Şu kartlarımı bir önce güzelce bir karıştırayım. Evet, kartlarımı karıştırdım. Fakat başlamadan önce sevgili Başaklar, diğer burçlarda da yaptığım gibi sizde de bu uyarıyı yapacağım. Biliyorsunuz 1-25 Nisan arasında Merkür Retrosu tekrardan hayatımıza dahil oluyor. Bu dönemde neler yapmamalıyız? Kontrat, imza içeren işler, elektronik alımı, satımı, imza gerektiren işler derken şöyle söyleyeyim size, evlilik değil. Yani evliliğe çünkü etki eden aslında gezegen Venüs, Merkür değil. Ha, ne olabilir? En fazla evlilik cüzdanında isminizin bir harfi yanlış yazılabilir, tekrardan düzenlenebilir vesaire gibi. Fakat kontratlarda tekrardan kontratta bir hata oluşabilir, tekrardan kontratınız kabul edilmeyebilir, tekrardan yapılması gerekebilir, vakit kaybı sizler için. Aynı zamanda çok önemli ki benim başıma geldi. Kesinlikle ve kesinlikle bilgisayarınızda ve telefonunuzdaki önemli dosyalarınızı yedeklemenizde fayda var bu dönemde. Çünkü geçmiş zamanlarda sabah bir uyanmıştım. Benim 1000 taneye yakın mailim uçup gitmişti bir anda. Ve ne olduğunu kimse de anlamamıştı bu dönemde. Aynı zamanda eğer hayati önem taşımıyorsa estetik operasyonlar. Aslında bu dediklerimi Mayıs, 14 Mayıs'a kadar ertelemenizde fayda var. Çünkü neden? 1-25 Nisan arası Merkür'ün retrosu bitiyor. Retronun Merkür'ün tekrardan aynı eksende dönmesi, hızına kavuşması vesaire 14 Mayıs'ı bulacağı için yani 14 Mayıs'tan sonra yapsanız bu işleri çok daha iyi olacağına inanıyorum sizler için. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili Başaklar için. Direkt asaların ası. Aslar ne demiştik? Önündeki ve arkasındaki kartları iki kat güçlendiren kartlardır. Bu da nedir? Hareket kartıdır. Dilek kartıdır. Dileklerin bu dönem kabul olabilir fakat aynı zamanda da uyarır. Der ki dilek dilerken çok dikkat et. Çünkü bu dilek dilemek çok böyle giriftli bir iştir. Yani bir yerden bir şey kazanırken bir yerden de kaybedebilirsin der. Yeni ilişki başlangıcı, ilişkisi olmayanlar için.
Libidonun yüksek olacağı bir dönem sizler için. Aynı zamanda bazı başaklar için ilişkinin aslında sadece aşka dayalı değil de cinselliğe dayalı bir ilişki olduğunun farkına varacağı bir dönemi sembolize eder. Ne diyebiliriz? Yeni iş, iş yerinde yeni pozisyon, hedefe ulaşma, gücüm var diyor. Zor da olsa diyor hedefine ulaşacaksın diyor. Başka ne diyebiliriz? Bu dönem siz kendinize bir nasıl denir en yumuşak haliyle fuck buddy. Yani sırf cinselliğe dayalı bir partner bulabilirsiniz. Veya siz birisinin sadece cinselliğe dayalı partneri olabilirsiniz bu dönemde. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili Başaklar için der ki kupaların sekizlisi der ki bu dönem ilerlemeye devam etmek istiyorsan sevgili Başak bir şeylerden uzaklaşman lazım. Bir şeyleri artık geride bırakman lazım bu dönemde der. Ve şöyle söyleyeyim, aynı zamanda da eğer iltica ile alakalı bir takım planlarınız varsa, çünkü mülteciliği de sembolize eder. İlticayı da sembolize eder bu kart bu dönemde. Hadi bakalım. Bir de bir şeyleri arkada bırakacağınız zaman bir değişime gireceğinizi, fakat bu değişimden en karlı şekilde çıkabilmek için değişimden korkmamanız gerektiğini de sembolize eder bu kart. Üçüncü kartımız Tılsımların ikilisi. Tılsımların ikilisi de nedir? Şanslı değişimi sembolize eder bu dönemde sizler için sevgili Başaklar. Bir takım kararlar alacağınızı, önceliklerinizi belirleyeceğiniz bir dönemi sembolize eder sizler için. Bazı olanakları tartacağınızı, telefonla bir takım görüşmeler yapacağınızı, bu aşkla alakalı da olabilir, işle alakalı da olabilir. Ne diyebiliriz? Bazı başaklar için ikinci işi sembolize eder. İkinci bir ekstra iş dahil olabilir hayatınıza bu dönemde. Aynı zamanda da der ki bu dönem çok fazla paranı saçma, birazcık ekonomi yapman gerek bu dönemde sevgili Başak der. Hadi bakalım dördüncü kartımız Aziz kartı. Aziz kartı neden Aziz kartı aslında öncelikle ondan bahsedeyim. Aziz deniyor fakat kadın.
Tarihte kadınların da papalık yapabildiğini sembolize eden ve o zamanlar yapılmış olan bir karttır. Resmedilmiş bir karttır ve o yüzden de Aziz kartı burada kadın olarak sembolize edilmiştir. Bu dönem birazcık daha gelenekçi olacağınız bir dönem. Para biriktirme disiplinine gireceğiniz bir dönemi sembolize eder. Sizin sözünüzün geçeceği bir dönemi sembolize eder. Veyahut da hayatınızdaki kadının sözünün geçmeye başlayacağını sembolize eden bir karttır bu kart. Aynı zamanda da bizi şu konuda uyarır. Yemene içmene dikkat et sevgili Başak bu dönemde. Çünkü fiziksel olarak çok aktif olmayacağın bir dönem der bu dönem. 4, 5. kartımız. Kılıçların Şövalyesi. Kılıçların Şövalyesi de nedir? Hedefini belirle. En önemlisi bu dönem hedefini belirlemen. Çünkü hedefini belirlersen, cesur ve kararlı olursan, bakın nasıl hızlı bir şekilde gidiyor. Önünde hiçbir şey duramaz, durdurulamazsın, ezer geçersin önündekileri sevgili Başak der bu kart. Hareketli olacağınız bir dönem. Devamlı bir hareket içinde olacağınız dönem. Kariyerinize odaklı olacağınız, çabuk çözüm bulacağınız, hızlı cevaplar alacağınız bir dönemi sembolize eder. Hızlı düşüneceğiniz bir dönemi sembolize eder bu kart. Karşımızdaki kişinin karakterine entegre edersek 30-35 yaşlarındadır. Devamlı bir hareket içerisindedir. Bu kişi cinsellikten korkar. Partnerinden çok çabuk sıkılır. Hızlı düşünür, hızlı çözüm bulur. Bu kişi öngörülemezdir. Sevgili Başaklar ona göre. Aynı zamanda da bu kişi de kariyerine odaklıdır. 5, 6. kartımız. Güçlü arkan. Bakayım. İkinci güçlü arkanımız Joker. Joker de nedir? Beklenmedik sürpriz, beklenmedik olaylar hayatımıza dahil olacaktır. Bir takım konularda hayatımıza yepyeni bir sayfa açacağımızı, partnerimizin, eğer bir partnerimiz yoksa partnerimizin bizden genç olacağını, düşük şansla olsa da bizimle yaşıt olabileceğini, bazı başaklar için adayın yabancı ülke vatandaşı olacağını, bazen insanlar kızabiliyorlar. Ya siz işte bunu da normal mi görüyorsunuz falan diyebiliyorlar arkadaşlar. Bakın benim belli çerçeveler içerisinde herkesin düşüncesine saygım var. Bu kart 1900'lü senelerde resmedilmiş bir kart ve Bunu çizen insanların yaptıkları gözlemler sonucu değerlendirdikleri bir sonuç bu. Der ki eşcinsel birlikteliği de sembolize eder. Eşcinsel evliliği sembolize eder. Aynı zamanda da şunu söyleyeyim. Eğer çocuk düşünmüyorsanız bu dönem korunmanızda fayda var. Çünkü plan dışı gebeliği sembolize eder aynı zamanda bu kart. 3, 6. Sevgili Başaklar için son kartımız. Tılsımların üçlüsü. Tılsımların üçlüsü de nedir? Bu dönem bir ekip çalışmasına dahil olabileceğiniz bir dönem. Şanslı bir ortaklığa adım atabileceğiniz bir dönem. Üretim yapacağınız bir dönem. Eğitimde yükselme. Atıyorum üniversiteyi bitirdiniz ve doktora veya master yapmak istiyorsunuz. Bu dönem çok iyi bir dönem başvurmak için. Veyahut işte İngilizce öğreniyorsunuzdur. B1 seviyesindesinizdir. C1'e çıkmak istiyorsunuzdur. Bu dönem şanslı bir dönem. Tadilatı sembolize eder. Eviniz, iş yeriniz, apartmanınız ve atıyorum apartmanınızda bir tamir olacaktır ve apartman yönetimince toplanıp bir toplantı yapıp bu tamiratın kararına varabilirsiniz bu dönemde. Aynı zamanda da grup çatışması der. Ekip halinde, negatifinde, ekip halinde çalıştığınız bir yerde karşı grupla bir çatışma, rekabet içinde bulabilirsiniz kendinizi sevgili Başaklar. Evet sevgili Başaklar, 3, 6, 7. Sizler için Nisan 2024 tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak için bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir ay geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.